Kayıttayız şu anda. Bir şeyler konuşmak ister misin?
Bu Ceyhun kaçırdı getirdi beni buraya. Otelde uyuyacaktı.
Mondial'in çılgınları. Türk Hava Kurumu, Türk Hava Kurumu. Ali'cim çaktırmadan beni de çeker misin yavrum? Bizim de bir görüntümüz olsun. Ölmeden. <laughs>
Ben şunun görüntüsü olsun istiyorum.
Tamam, beni de çeker misin abi? <laughs> Elini çekiyor herif. Merhabalar. Mondial Resistance'ın Kapadokya turuna.
Tamam yeter.
<laughs>
<laughs> Şimdi taşı balonu çekiyoruz.
Abi biz çekiliyoruz, ne yapıyorsun? Çok güzel bir görüntü. Arkamda duyduğunuz ses propanın sesi. Sıcak hava üflüyorlar balonun içine. Gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım Feridun'la beraber şu anda derin vadiler içerisinde de dolaşıyoruz. Sabahın 7'si ve muhteşem görüntüler var. Daha niye diyebilirim ki Ali Arı'nın eşsiz görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum.
Zoom'u nasıl yapacağımızı bilmediğim için şöyle yapıyorum.
Ver bana öyle zoom yapıyor. <laughs> Ya nasıl IT'cisin sen ya? <laughs> Şöyle yapıyorum.
Yüksel abi biraz yükselebilir misin?
Tamam.
Serbest mi?
Bak abi şuraya basıyorsun.
Nereye çekeyim?
Şöyle. Ama görüntüyü bozuyor şimdi.
Ha, bu da güzel. Şu
Çarpıyoruz.
güzel balon.
Tabii 1, 2, 3, 4 deyince atlıyoruz arkadaşlar.
Şu da güzel.
<laughs> Hadi bakalım.
Allah Allah. No'ya
Abi muhteşem ya.
Biraz action olsun.
Action olsun mu?
Action olmasın ya.
Olmaz.
Peki bir B planımız var mı?
B planımız.
<laughs> Hepiniz atlayın.
Ben paraşütle atlıyorum paraşütümle.
<laughs> Var mı paraşütün?
Yok.
Niye yok?
Sizde olmadığı için.
Bari kendini kurtar.
Yoksa valla şart aslında paraşüt.
Ha?
Gerçekten şart.
Şart mı? Ha ne şeker, bunu bilip de almamış olmamız güzel bir şey.
Ya sizin için işte. Sırf sizler için.
Değil mi aslında?
En son şeyi gemi kaptan terk eder ya.
Ha.
Atlayabilir yani.
Bu dümen kaptanı olmak için ne yapmamız lazım? İşte bu muhteşem manzarayı şu anda çekiyoruz. Kapadokya, tüm Kapadokya Avanos bölgesi.
Ne vadisine gidiyorsun?
Kılıçlar Vadisi'ne gidiyoruz.
Kaç?
Kılıçlar Vadisi.
Keşişler Vadisi mi? Ali'nin da işi gücü yok. Sürekli bir şey çekiyor. Hayata not düşüyor.
Şu an 5 metredeyiz.
Hayır, bu yani sıfır derken şurayı baz alıyor değil mi?
Çalışıyor musunuz? Nerede? Yani görev?
Ben bir danışmanlık.
Danışmanlık.
Avukatım ben de.
Avukat.
Biz de danışmanız, danışmanlık şirketinde çalışıyoruz.
Ben
Danışmanlık şirketinin...
6 yıl.
Bak seni dışarıdan çekiyor. Merhaba.
Evet, şimdi 3 metredeyiz.
Merhaba.
Hayatımız tehlike altında. Birazdan şu şey bize girebilir. Hani girmese de.
Evet.
Şey yaparız.
Biraz ayarlamak lazım yoksa. <laughs>
Hakikaten. Bunun bir tehlikesi var mı diye salak bir soru sorayım. Var mı?
Var, illaki var.
Her.
Ölen oldu mesela geçenlerde.
Ölen oldu geçen.
İki balon birbirine girdi.
İki balon birbirine girdi.
Anlatmak istemem de öyle ama yani şöyle diyeyim.
Nasıl iki balon birbirine girer ki abi? Yani siz telsizle...
Bölgede bir sürü çakma pilotlar var.
Çakma pilot.
Aynen öyle.
Senin üstün...
Lisanssız uçanlar var.
Geçen dediğiniz ne zaman bu?
Mayıs. Melis araştırmış Mayıs.
Ya,
Mayıs.
5 Mayıs falan diyormuş bir de.
Çakma pilotun çakma olduğunu nereden anlayacağız? Adam üstüne bu kıyafeti giydiyse.
İşte hepimiz aşağı düşerken anlayacağız.
yok. En güzeli Türk Hava Kurumu'na şey yapacaksınız <laughs> her geldiğinizde.
<laughs> Evet, işte Ankara'yı mı arayacağız abi sürekli? <laughs>
Arayacaksınız. <laughs> Candı.
Birbirlerine çarpmaması çok enteresan. Bayağı reklam.
Telsizden şey alıyorlar.
Konuşuyor, üstün boş, sağım boş, solum boş diyor.
Sonra şey bayağı yükseklikteler miydi o zaman, öyle bir şey oldu?
150
Sonra nasıl bir tek bir kişi öldü?
150 metre.
Nasıl sadece bir kişi öldü?
Ölen bilim adamı. Yaşlıydı, bayağı bir yaşlıydı.
Ya.
Korkudan mı öldü? Düştü mü?
Yok, korkudan ölmemiş. Normal.
Neden öldü? Çarptı.
Yani normal çarpınca.
Hı.
Fıstık dolaşıyoruz bak.
15, 16. Çok iyi ya.
Biz hep aykırı gidiyoruz herkese.
Evet. Onlar şuru biz.
Vadiye girmek de sakat iş aslında, değil mi? Acayip ustalık isteyen bir şey değil mi?
Evet. Öyle herkes giremiyor bazen.
Mesela yani girmez şu an yani. Ama bizimkiler yukarı çıkardım.
Ayarlamayı yapmayanlar Çakıyor.
Güm. Çakan olmuştur herhalde değil mi?
Canım dibimizde çakan oldu.
Ona göre konuşun.
Dinliyorum Ahmet. Ahmet Özgür dinliyorum.
311 TL'ydi. Ama değiyor yani.
Ahmet yavaş yavaş yüksel.
Ben euro verdim.
Yanıma gerçekten yükselmeyecek.
Ben aldığımda euro 2.05 falandı.
Vardı yanında.
Euro.
Bu yandaki griyle mesajlaşıyorsunuz değil mi?
Hep aşağıda ya. Bunlar çıkamadılar yukarı.
Çıkarlar. Süper.
Muhteşem bir şey ya.
Bu dediğin
Patladı ya.
Ne?
Patladı ya.
Aa.
Ne oldu?
Delik açıldı.
Yok yok, o işte bizler biz de bunu çekince o delik açılıyor.
Nereden delik
Cam var, cam var yukarıda bunun. Alttan geçtiği yer var. O var. Ahmet üstün serbest mi?
Ne gazıyla uçuyoruz? Propan.
Propan gazı.
Propan gazı ne?
Çak. Sağ ol.